Herkese merhaba arkadaşlar. Yağmur altında tek anlatmaya değecek villa diyebilirim. 526 metrekare arsa payı içerisinde 4+1 zemin katta odası bulunan akıllı sistemli ayrı mutfaklı. Fiyatımız 29 milyon 750 bin lira. Şu an tam neredeyiz? Efeler Mahallesi ile Hisar Mahallesi'nin kesiştiği bir bölgedeyiz. Hisar geçiyor ama hep altımız, yolun altı tamamıyla Efeler Mahallesi. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Bunun yakın zamanda boş halini tanıtmıştık. Fiyatımız 29 milyon 750 bin liraydı. Şu an tıka basa full eşyalı fiyatımız yine 29 milyon 750 ve mantıklı takas tekliflerine ve pazarlığa açıktır arkadaşlar. 526 metrekare arsa payı içerisinde çok güzel bir villa yapılmış. Hatta bu yağmur altında anlatıma değecek tek villalardan biridir diyebilirim. Çift cepheli arkadaşlar. Evimiz çift cepheli. Hemen otopark kısmımız arka tarafta. Ön tarafta havuz alanı, kamelya, yaya giriş alanımız var. Bolca da geniş tarafımızda böyle şenzok alanı olarak değerlendirilmiş. Güzel bir yağmur yağıyor. Onun için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu yağmur altında sizlere çekim yapıyoruz. Hemen bu baştan tekrar başlayalım. Çok güzel bir kış bahçesi yapmaya müsait bir kamelya alanımız var. Raftan takımlarımız yapılmış burada altılı. Etrafımız ahşap görünümlü seramiklerden yapılmış. Hatta böyle priz tesisatları kadar yapılmış. Yani ince detaylarına kadar her şey düşünülmüş. Yan tarafta havuz kupumuz var. Şelale başlığımız burada baş kısma doğru koyulmuş. İçerisinde alüminyum korkuluklarımız, hatta içeride şöyle bir jacuzzi alanında yapılmış. Yani içerisine istediğinizde şenzon kısımlarını da koyup orada da güneşlenebiliyorsunuz. Hemen yan tarafımızda güzel bir barbekü. Üst tarafında böyle tezgahlar da düşünmüş. Bu tarafta ev alanımız, bu tarafta hazırlamaya, bu taraflarımızda alt tarafımızda oldukça depo kısmımız var. Hadi şöyle gezelim. Bakın bahçe kısımlarımız kısım kısım ufak ufak ayrılmış. Hemen bahçelerin olduğu yerde niş şeklinde de baba ışıklar koymuşlar da akşamleyin böyle çok güzel bir şehir içerisinde gösterişli bir villa izliyoruz arkadaşlar. İstenirse, eğer tercih edilirse benim otoparkım ön tarafta da olsun derseniz de onun da bir ufak bir çalışması yapılıp otopark alanı buraya da konulabilir. Çünkü tam böyle iki tane araç koymaya güzel bir otopark alanımız var. Şöyle bir dıştan da gösterir misin? Bak şöyle güzel bir cam giydirmesi yapılmışlar. Hemen salon mutfak alanının ön taraftan kullanışlı güzel bir güneş kırıcılarla kullanışlı bir metrekare sahibimiz. Yani buraya yemek masanızı da dış taraftaki masanızı da buraya yerleştirebilirsiniz. Oldukça güzel bir villa. Biraz <laughs> yağmur yağıyor. Onun için fazla uzun tutamayacağım. Böyle devam ediyor çim kısmımız. Alüminyum korkuluklarla bahçe kısmımız izole edilmiş ve oldukça ferah bir şekilde de bahçe kullanımımız var. Yani bu civarda zaten 526 metrekare arsa değerlerini sahibinden.com'da kısımlarda baktığınızda görüyorsunuz 15 milyonun altında arsa değeri yok. Bu tarafta otopark kısmımız var. Bir yaya giriş alanımız var. Rahatlıkla 3 tane aracın sığabileceği bir otopark kısmımız var. Hemen bu köşe tarafa doğru da üçgen şekilde bir çok güzel bir bahçe alanımız var. Yani zemin kattaki odadaki misafirimiz bu bahçe alanına doğru bakıyor. Güzel bir kullanışlı. İstenirse de buraya kamelyalarınızı buraya da yapabilirsiniz. Yani elektrikli araç kullananlar varsa da istasyon kurumuna da müsait şekilde. Buradan da yaya giriş kısmımız var. Şöyle ileriye kadar gidelim.
Ana çelik kısmımız zaten böyle sensörlü ışıklarla dekoratifler edilmiş. Bu kısımda da ufak bir depo, su kısmımız da burada. Yani evin içerisine gerçekten de çok güzel. Yerden ısıtmayı söyledim değil mi İbrahimciğim? Yerden ısıtmamız da bulunmaktadır. 4+1 zemin katta odamız var. Ayrı mutfak olması içeride çok güzel şekilde mimari edilmiş. Hadi bu güzel villanın iç detaylarına geçelim. Şehrin en güzel villasının iç detaylarına girmeye başladı şimdi arkadaşlar. Güzel, içeride çok güzel bir antre alanımız var. Şehvetli bir güzel bir çelik kapı ardımızda akıllı ekran panelimiz merdiven kulesinin alt tarafına yapılmış. Hemen etrafı da yapay çiçeklerle süslenmiş. Sol tarafında da güzel bir vestiyer dolabımız var. Buradan vestiyer duvarından başlayıp ta mutfak girişine kadar duvar panelleriyle süslemesi yapılmış. Yani içeriye girdiğinizde yorucu bir renk ıskalası yok. İçeriye girdiğinizde çok güzel bir gösterişli bir ev gireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen arkamızda ayrı bir mutfak alanımız var. Sizlere salon alanından başlayıp tekrar bu koridora doğru geleceğim. Evet, girdiğimizde şu an Didim Efeler Mahallesi'ne, aslında burası Hisar diye geçiyor ama Efeler Mahallesi olarak anılabiliriz. Caddenin altı Efeler, üstü Hisar diye geçiyor. Eskiden de burası Efeler Mahallesi'ydi. Çok güzel bir salon alanımız var. İki tane üçlü, iki tane berjer, ortada güzel bir sehpamız, etrafımız çok güzel dekorlarla süslenmiş. Karşımızda çok şık bir TV ünitemiz var. Hatta kliması bile renk ıskalasına uyum sağlamış. Baktığımızda arka tarafımız duvar ünitesiyle antresit renkte. Klimamız da aynı renkte. Güzel bir çok büyük bir TV'miz. Altında böyle bir ahşaptan böyle bir şey. Yan tarafta da güzel güzel vitrinlerimiz var. Güzel bir villa değil mi? Gerçekten de fiyatına göre şu an istenilen, satılmış olan portföylerin içerisinde en cazip villalardır. Fiyatımız 29 milyon 750 lirada. Eşyasızken tanıttığımızda da 29 750. Şu an eşyalanları da içeride yaklaşık olarak 2 milyon civarında bir eşyamız var. Al bakalım İbrahim'cim, arkaya doğru salonumuzun genişliğini gösterelim. Bakın burada bir tane sabit doğal gün ışığı alsın diye iki tane camımız var. Arkada havuz alanına giriş için bir tane pimapemiz var. Salon metrekaremiz oldukça güzel. İyi bir eşyalandırılmış. Dekoratiflerine kadar dizayn edilmiş. Çok güzel. Salonumuzun kapısı olması da güzel. Tavanı aydınlatmamız, tavan yüksekliğimiz çok güzel. 60'a 120 seramiklerimiz var. Çok şık bir villa gezeceğiz. Videomuz uzun olacağı için biraz şöyle hemen mutfak alanına doğru geçelim. Mutfağın ayrı olması çok güzel. Böyle bölgelerde çoğu zamanlı hep açık Amerikan mutfaklı alanlarımız var ama burada ayrı olması güzel olmuş. Evet, içeriye girdik. Yemek masamız içeride, dışarıda da çok güzel yağmur yağıyor. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Yani bereket yağıyor diyebiliriz. Güzel bir orta kısımda yemek masamız var. 6 kişilik. Baktığımızda şöyle bir L şeklinde çok güzel bir mutfakımız var. Beyaz lake kapaklardan kullanılmış siyah kuplarımız var. Hemen burada çok güzel bir buzdolabı görüyorum ya. Yeni çıkmış herhalde sanırsam, yeni sistem Beko'nun üstü ikiye ayrılıyor.
Alt rafları da böyle ayrı ayrı ikiye ayrılıyor. Yani her hanımın isteyeceği buzdolaplarından bir tanesi. Teknoloji çağındayız. Sürekli de yenilikler çıkıyor. Baktığımızda çimstone tezgahımız, ara tezgahımız beyaz olarak kullanılmış. Davlumbaz ocak ve fırın alanımız burada. Akıllı evye sistemimiz, yan bahçe tarafını gören de bir pimapemiz, böyle güzel de bir perde kullanılmış. Yani her şey hazır. Bakın tost makinesinden kahvesinden kettle'ına kadar her şey şekilde. Hatta buraya da güzel bir yapay çiçeğimiz koymuşlar. Üst taraflara kadar çok güzel dolapları doldurmuşlar. Yani eksik bir şeyiniz kalmayacak. Buradan böyle baktığımızda şöyle bir tane ön taraftaki o daha demin tanıtmış olduğumuz alana giriş çıkış kısmına güzel bir pimapenimiz var. Yani dışarıda bir masa kurduğunuzda mutfak içerisinde servis kolay olsun diye buradan da bir kapı bırakılmış. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Güzel bir villa gezeceğiz. Fiyat 29 milyon 750 bin lira. Bunun üzerinden mantıklı takasımız ve pazarlığımız vardır. Şu alan zaten bu civarda girdiğim villaların en güzelleri, çünkü güzel bir alan kullanılmış. Yani resim yaprağı gibi her yere dokunuş yapılmış. Bakın bu kısma kadar duvar panelleri, geri kalan kısımlarda da kağıt baskı uygulaması yapılmış. Evet, zemin katta odamız var dedik. Olmazsa olmaz. Aslında bu zemin kattaki odamızın içerisinde bir ebeveyn banyosu olsaydı daha güzel olurmuş. Ama hemen yanında zaten genel kullanım banyolarımız var. Çift kişilik yatak başlığımız, iki tane komodinimiz, duvar başlığımız çok güzel. Karşı tarafta da aynen bir TV ünitesi yapılmışlar. Çekmeceli makyaj aynamız, dörtlü bir gardırobumuz çok güzel bir şekilde. Aradaki yürüyüş ve temizlik mesafesi de oldukça kullanışlı. Burada da güzel bir dinlenme pufu kullanmışlar. Çok güzel bir villa ya. Allah böyle sahibine nasip etsin inşallah güzel insanlarla. Yani biz sevdik, öneriyoruz. Hatta böyle bir havada bile çekim yapmaya değecek bir villa. Dışarıda oldukça güzel bir yağmur yağıyor. Biz vallahi bir şey diyemiyorum artık. Hayırlısı diyelim. Evet, zemin kattaki genel kullanım banyonu gösteriyorum. Karşımızda hemen güzel bir lavabomuz, Vitra'nın gömme rezervuarı, güzel bir bu tarafta duş alanımız, Beko'nun termosifon ve çamaşır makinesi ama muhakkak ki bunun üstüne herhalde dolap kapakları geleceğini düşünüyorum. Bu şekilde bırakacağını düşünmüyorlar. Bunun üzerine eğer yapmayacaksa da bizler alır yaptırırız. Yani olacak. Burada güzel bir kapaklı bir çamaşır makinesi alanı gizlenirse daha güzel olur. Belki de güneş enerjisi takılır. Evet, yukarıya doğru çıkalım. Böyle ışıklı merdivenlerimiz yaklaşır yaklaşmaz hemen yanıyor zaten. Tınk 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 böyle yukarıya doğru gidiyoruz. Hemen merdiven kulemizde iki tane sabit camımız var. Ev her cephesinden çok güzel doğal gün ışığı alıyor. Üst kattayız. İki tane odamız, genel kullanım banyo alanı var. Bir tane, iki odamızda ebeveyn banyosu var. Bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Baktığımızda yukarıya çıktığımızda bakın iki tane sabit camımız dedik. Burada hafif böyle bir Galeri boşluğu hissiyatı verilmiş. Güzel olmamış bak. Alüminyum korkuluklarımız, kristal camımız. Buraya da bir pano yapılmış. Kağıt baskısı zaten her yerde uygulanmış. Çok güzel olmuş. Hadi sen oraya girdin. Oraya doğru bir tanıtalım. Bak geldik. Bu sefer böyle ters açı tanıtalım. Geldiğimizde böyle bir lavabo alanımız. Vitranın gömme rezervuarı. Gel bir yerleşelim. Güzel bir duş alanımız var. Bak böyle şey olmamış mı? Ne kadar şekilde yani kapatmışlar, bantlatmışlar ki kullanıma engellemişler. Mal sahibi geldiğinde bantlarını kendi söksün diye. Evet, duş kısmımız güzel bir duşakabin. Hemen vitranın gömme rezervuarı, havlu dolabımız. Yani beyazın gerçekten de rengi modası bitmiyor. Her yerde nerede kullanılırsa kullanılsın. Yani ömrünü uzatıyor zevk olarak arkadaşlar. Şimdi ilk ana yatak odasına giriyorum. Ebeveyn banyolu güzel bir yatak başlığı kısmımız, iki tane komodin, dörtlü bir çekmemiz, hemen karşı tarafımızda bir makyaj aynamız var. Burada da iki tane puf, bir tane de ortaya şey atmışlar. Burada bu projede bir tane daha vardı bu sistem herhalde, böyle aynalı pimapen ardında ebeveyn banyosu kısmı, bir tane daha bile vardı. O da yeni satıldı sanırsam. Onun haricinde böyle bir gizli kapı gibi gözüken bir ebeveyn banyosu yok. Girdik, çok geniş bir, hatta buraya bir güzel bir jacuzzi yapılsa güzel olur aslında. Girdiğimizde güzel bir lavabomuz, havlu dolabımız, vitranın gömme rezervuarı bu tarafta. Hemen karşımızda yine böyle bir çekmeceli dolap yapmış. Hatta böyle bir ayna konsa daha güzel olur. Bu tarafa da duş alanımız, tabii bunun duşakabini gelecek. Hatta istenirse bu köşe tarafa doğru güzel bir jacuzzi konulabilir. Hakkı da olur. Şöyle bir tersten bakalım, bu açıdan bakalım. Her odamızda zaten Beko'nun klimaları takılı güzel bir şekilde. Yani kullanış mesafesi de eşyalar odaların hiçbirini boğmamış, sıkmamış. İyi bir dizayn tarafından yapılmış, iyi bir firma tarafından. Hadi diyelim geldiniz, baktığınız bir şeylerde değişiklik şansımız olursa da onu görüşürüz. Firmamız çok iyi zaten. Gelelim şimdi buradan ikinci ebeveyn banyolu ana yatak odasına. Hemen kapımızın karşısında ebeveyn banyosu. Bu kısımda duş, vitranın gömme rezervuarı. Yani duş ile klozetin mesafesi de çok iyi. Arada boşluk. Burada da bir tane güzel bir lavabomuz. Bu taraftan da bir buzlu camımız var. Üst tarafı da havalandırma camının olması güzel. Ki oldukça baktık, şöyle gel. Yukarıdaki ışık sistemimiz gizli silikon led ışıklardan yapılmış. O da güzel. Evet. Ana yatak odasına girdik. Burada güzel bir pano geldik. Her oda güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Eşyalı olması lazım. Bu villaları zaten boş tanıtırken yani biraz cazibiyeti düşüyor. Çünkü bak böyle güzel güzel eşyalara tanıttık mı daha güzel oluyor. Yatak başlığımızın arkasında bir sabit bir camımız olması da çok güzel. Ev her cepheden, yani bu havada bile çok güzel doğal gün ışığı alıyor. Karşımızda bir tane makyaj aynamız. Burada güzel bir boy aynamız. Buraya da iki tane böyle bir bambu takımı atmışlar. Havuz alanına doğru bakıyor. Efeler Mahallesi'nin, yani Hisar Mahallesi'nin en cazip villalarından. Şöyle geldiğimizde bak şöyle bir gardırop alanının içlerini gösterelim. Şöyle baktığımızda siyah camlılardan yapılmış. Şöyle bir şunu da gösterelim. Çok güzel değil mi? Çok kullanışlı. Tabii ki bunları ekstra isterseniz siz raf sistemleri de ekletebilirsiniz. Evet, gelelim evimizin son odasına doğru. Tüm odalarımızda yerden ısıtmamız bulunmaktadır.
Hisar Mahallesi'ndeyiz. Şu an en cazip bölgelerindeyiz. Şu zamanda eğer 2026'ya girmeden önce böyle bir düşünceniz varsa muhakkak şu aşamada almanızı tercih ederiz. Tabii ki bizim portföylerimizin içerisinde 3 milyona da 50 milyona da yerlerimiz var. Yakın zamanda Kuşadası, Bodrum bölgelerine de geçiş yapacağız sizlere. Aradığınız kriterleri içerisinde video tanıtmaya çalışıyoruz. Onun için bu emeğimizin hakkı için bizim bu emeğimizin hakkı için bir beğeni, eleştiri dahil olsa da bir yorum yaparsanız bizler de mutlu mesut olmuş oluruz. Son odamızı tanıtmaya geldik. Yatak başlığımız, burada bir dörtlü gardırobumuz, hemen karşısında çok şık bir makyaj aynamız var. Oldukça bir ferah bir alan bırakılmış burada. Hemen burada bir tekrar boy aynamız, bir tane de bercemiz var. Şimdi dışarıya çıkamayacağım. Burada şunun bir gösterişine bakalım. Yağmur var oldukça. Biraz hızını arttırdı. Onun için ufaktan bir geri tarama yapalım. Bu da evimizin son odası. Oldukça ferah bir kullanım alanımız var dedik. Gel şöyle bir evimizi geriye tarayalım. Şimdi ufaktan ufaktan geriye tarayalım. Bak geldik. Burada ebeveyn banyosu var. Bu odayı şöyle tekrar tarayalım. Yağmur çok güzel bereketli yağıyor. Geldiğimizde burada bir açık balkon kısmımız var. Oradan gösteremedik. Şuradan gösterelim. Bakın çıktığınızda dışarıda havuz kısmını, işte kamelya kısmını. Otoparkın arka tarafta olması çok hoş ya. Yani ön tarafta hani havuza atlarken ya araba ıslanacak derdi falan yok. En fazla yağmurdan ıslanır. Şimdi geldik ikinci odamıza bakalım. Güzel bir villa geziyoruz. Bölgesinin en iyisi şu an. Yani bakın burada ikinci odamız var. Yatak başlığımız, iki tane kombin gardırobumuz, yukarıda çok güzel bir avizemiz. Bu kısma çok bayıldım. Yani aynalı şeklinde izole edilmesi pimapenlerle böyle çok güzel olmuş. Hem bir boy aynası görevini hem de böyle bir gizli kapı gibi olmuş. Geldiğimizde bu kısım oldukça güzel. Yani burası bir jacuzziyi hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki kullanışa göre, zevke göre değişir. Burada ekstra olarak baktığımızda dolap kapaklarımız, havlu dolaplarımız oldukça güzel. Lavabomuz çok güzel. Böyle arada böyle ufak bir koridor bir hissiyatı vermiş. O da çok güzel olmuş. Gezmediğimiz oda kaldı mı İbo'cum? Değil mi? Yukarıda bir buraya girmeye gerek yok. Şimdi gel bakalım tekrar bir salon mutfak alanını gezelim. Yani siz videomuzu geriye almayın. Biz sizin için tekrar geriye doğru gidelim. Evet. Şimdi geldik salon alanını tekrar tanıtacağım. Ama öncesi burada bir zemin kattaki odamızı bence olması gerekenlerden hem misafirimiz hem de yaşlılık halinde hem de gün içerisinde evinizde dinlenmek istiyorsunuz. Alt tarafı kontrol etmek istiyorsunuz. Belki ocakta yemeğiniz var ya aşağı katta dolaşan çocuğunuz var. Böyle dinlenme odası olarak da kullanabilir. Çekmecemiz çok güzel. Buradan da arka bahçe alanına doğru çıkıyoruz. Yani otopark kısmına doğru. Vallahi güzel bir. Biz de açıkça söyleyeyim, şunu itiraf da edeyim. Daha dış çekimi yapmadık. Yağmur kesilirse Biz önce içeriği çekelim dedik, sonra dış çekimi yapalım dedik. Bakalım ya yaradan nasip izin verirse orayı da çekebileceğiz. Evet, geldik salon alanına. Salon oldukça şık renklerle dekoratif edilmiş. Yani renk ıskalası, yani bunun iç mimarına gerçekten de teşekkür ederim. Güzel bir ev dizayn etmiş. Burada iki tane berjerimiz, çok hoş koltuk takımımız, ortada sehpamız, iki tane halımız ve arkaya döndüğünde güzel bir TV ünitemiz var. Yani şu klimadaki renk uyumu beni çok cazip etti. Yani güzel bir emek sarf edilmiş. Bölgenin en güzel villasının tanıtımı yaptık. Fiyatımız 29 milyon 750 bin lira. Bunun üzerinden mantıklı takaslar ve pazarlığımız mevcuttur. İletişime geçmeniz yeterlidir. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.